Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber dönen robotlar yapacağız. Gerçekten çok iyi bir proje. Şimdi başlayalım. İlk önce bu kukla bir denileni ters tıklayıp sil diyeceğiz. Kenardan da silebilirsiniz. Ondan sonra kukla ekle diyoruz. Tabii Scratch'teyiz gene, onu söylemeyi unutmayayım. Genel bir girmeyi göstereceğim kısaca. Scratch Scratch yazınca çıkıyor. Tabii nokta mit nokta edu yazmanıza gerek yok. Scratch yazınca en üstten alabiliyorsunuz. Yani alabiliyorsunuz dediğim, açabiliyorsunuz, ücretsiz. Şimdi fanteziye giriyoruz. Yok, fanteziye girmiyoruz. Robotun olduğuna giriyoruz. Nerede robotumuz? Burada değil. Hayvanlar falan diye aramak yerine size bir şey göstereceğim. R O. Gördünüz mü? Buradan hemen çıkıyor. Robot seçiyoruz. Ondan sonra bak şunu şuradan elli yapıyoruz. Ay yüz elli dedim. E, elli yapıyoruz. Enter diyoruz. elli. Şöyle küçük bir robotumuz oluyor. Bu robotumuz dönecek ama bir arka plan seçmemiz lazım. Ben uzaydan neon tüneli seçiyorum. Ondan sonra bunun tam ortasına alacağım ben. Şu şekilde. Aynen şurada. Hatta şurada olsun. Ondan sonra yeşil bayrak tıklandığında koyuyorum. Gene şuna tıklandığında çalışacak. Sürekli tekrarla, yani sonsuza kadar tekrarla. Hemen bunun ismini dönen robotlar yapalım. Dönen robotlar. Dönen robotlar yaptım. Ondan sonra sürekli tekrarla da on beş derece dön koyuyoruz. Yakınlaştırıyoruz. Başlatıyoruz. Dönüyor ama çok hızlı dönüyor. Hiçbir şey göremiyoruz. Şimdi bu böyle kaldı ya. Bu yöne basıp buradan şu şekilde belirleyebilirsiniz. Buraya yazabilirsiniz. Ben hızlı olması şeyini buraya yazacağım. Ben yazma olayını kullanacağım. <clears throat> Şimdi buradan bir nokta sıfır saniye değil sıfır nokta bir saniye bekleyeceğiz. Burada. Ee, hadi bakalım. Başlatıyoruz. Ben bunu önceden yaptım. Şimdi kaydedelim de. Çöküyor bazen, korkmayın.
Oldu ama çok, yani net nasıl diyeyim, çok saçma dönmeye başladı. İşte o yüzden bunu burada kullanmaya gerek yok. Bu bunu küçülttükçe yavaşlıyor. Yoksa diye böyle gidiyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi yavaşladı. Şimdi diye gitmesi yerine dönen robotlardan böyle dönen bir robotumuz var. Bunu beş yapmak zorunda değilsiniz. Bu mesela on beşti. Ben gidip on yapsam idare eder. Ama şimdi Scratch'te dünyanın en eğlenceli şeyini gösteriyorum. <laughs> Bakın şuna gireceksiniz. Bunu yakalamaca yapacaksınız. Şaka şaka, böyle bir şey yapmayın tabii ki de. Bakın gittikçe yavaşlıyor. Gördünüz mü? Hatta bir de iyice yavaşlıyor. Biz on yapalım. Şimdi size sadece robot olmak zorunda değil. Bunu söylüyorum. Mesela başka başka örnekler var. Donat mesela, bir donat. Tadam! Ama bu donatı yapmak için bir şey yapmanız lazım. Tabii bunların hepsinde farklı bir şey var. Yani buradan da yapmak o kadar da zor bir şey değil. Tabii bunu, ondan sonra sahneye tıklamanız lazım gitmesi için. Buraya tıklarsanız olmuyor. Şimdi bu donatı silmeyeceğim. <laughs> Buradan yiyeceklerde nerede donatımız? Donat, donat. Siz şu an görmüşsünüz. Donat alıyoruz. Şimdi bunu size bir taktik göstereceğim. Buradan bunu tutup donat two'ya sürüklerseniz aynı kod ona da gitmiş olacak. Şimdi en ortaya koyuyorum bu donatı. Aynen şu şekilde. Ve bu, bu, bu olmadı. Elimle şöyle göz kararı. Ondan sonra basıyorum. Ve yan dönüyor. İşte bunu kostümlere gireceğiz. Ondan sonra normal bunun hepsini kaplayacağız. Çekeceğiz. Ondan sonra göz kararı tam ortaya şu şekilde buraya getirebiliriz. Ondan sonra yaptığımızda düzelecek. Ama bunu biz ne kadar çok ortaya doğru, yani merkez gibi düşün orayı. Düşünün orayı. En uca götürürsek daha yani şey geniş gidecek. Mesela Üste getirirsek daha böyle içli gidecek. Alta getirirsek terse doğru gidecek. Yani çok garip bir şey. Biz tam ortaya getiriyoruz ve düz dönüyor. Biz bunu şimdi tutup şu tam ortaya koyarsak gördüğünüz gibi dönen donatımız olur. Burada hani kedilerin kuyruğunu yakalama şeyi vardır ya. Orada bu. Bir de bu ne be? Buna işimiz yok. İşte bunlar var. Bir de yeni bir video geliyor. Bak. Yeni video geliyor. Computed yapacağız. Bu bayağı eğlenceli bir program. Hatta size şuradan göstereyim bir seviye. Mesela ben ikiye mi girdim? Ben bayağı ilerideyim tabii. Şu elli ikilerde falanım. Mesela on yediye gidelim. Pıt pıt pıt. Gördünüz mü? Hata yapınca böyle şey veriyor. Böyle tamamlayabiliyoruz. Hani mesela çok eğlenceli bir aslında şey. Ama ben şimdi biraz ileriden başlattım tabii. Bir de mesela yukarı, sağ, aşağı, sol. Bunun kontrollerini anlatacağım videoda. Videomuz yedi dakika olmuş. Yani böyle bir şey. Ama benim videoyu kapatmam lazım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir önceki videoda unutmuşum. Şu an çok garip hareketler yapıyorum. Tabii beni görmüyorsunuz. Videoyu paylaşıp zil tuşunu çalmayı, böyle elinizde ding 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 dong dong diye böyle oynamayı sakın unutmayın. Bakın sesi duydunuz. Görüşmek üzere. Bye bye. Videonun başında merhaba dedim mi ben acaba? üç, iki, bir, bye.